Merhaba arkadaşlar, ben Fasfakir. Bugün arkadaşlar yanımda Sakar Bebek diye birisi var. Bakın arkadaşlar, donu var sadece. Hoş geldin Sakar Bebek.
Hoş bulduk kaplumbağa.
Aa, bana kaplumbağa diyor ya. Ben Fas Fakir'im ama arkadaşlar. Yorumlarda belirtin ben neyim?
Ya kaplumbağasın sen kaplumbağa. <laughs>
Burayı Mahmut mu getirdi buraya ya?
Bilmiyorum biz neredeyiz? Ben eve gitmek istiyorum. Beni eve götür ya. Hani eve gidecektik?
Aa, tuzak kurmuş galiba Mahmut. Burada Mahmut var. Mahmut ne yapıyorsun?
Ee, Mama ne yapıyorsun lan burada? Ee, ne istiyor bu bizden? Ana blok veriyor bu.
Ana blok veriyor, demir kazma veriyor, silah veriyor. Bakalım şöyle. Aha bak burada taş var.
Eee taş var. Ne yapacağız bu taşı?
E, bu bir tane yetmez ki bize. Kır bakalım.
Evet bakalım. Eee bizim kazmamız nerede?
Aa, kırılmıyor ya. Kazma da yok. Ben o zaman şey kırayım.
Aha bir tane daha çıktı.
Ana bir tane daha nasıl çıkıyor? Şöyle arkadaşlar kıralım.
Bizim süresi herhalde bu.
Heh, bir tane koyu meşe odununu çevirdim.
Dur ben, bende kazma olması lazım.
Tamam.
Dur kazmayı alacağım. <laughs> Bekle.
Kazma mı? Nasıl getirin? Cebinde getirebiliyor musun sen kazmayı?
He bak bende kazma var.
Ha, at bakayım.
Dur atalım. Hemen kırmaya başlayalım. Oo, iki, üç, dört, beş, altı.
Allah. Zengin olacağız ya.
Ee, ilk önce şuraya gidelim, buraya gidelim, buraya, buraya, buraya.
Orası ne ki? Neter şeyi falan var.
Hadi abi, kırmızılardan.
Ama bu normal taş diyor. Biz fırında yapmamız lazım.
Ya bizim fırın yapmamıza gerek yok ki.
Ama bu kırık taş şey oluyor.
Gerek yok, gerek yok. Bizde zaten demirden şey var. Bize elmas lazım, elmas.
Ha, elması nasıl yapacağız?
Elmas, elmas nerede? Ne bileyim ben elmas, elmas yok ki.
Elması yine taştan lazım.
Yo.
O zaman elmas toplamayalım biz de, karşıya geçeriz ya.
Ya kılıcımız var, öldürürüz onları ya. Ne olacak?
Ya Sakar bebeğe güveniyorum ya.
Öldürürüz, öldürürüz.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bende patates de var.
Like da atın. Bakın Sakar bebek geldi o kadar sizin için hep.
Patates!
Ana patates çok seviyor arkadaşlar Sakar bebek. Ben de havucu çok seviyorum.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Aa gidelim.
Buraya gideceğim.
Allah gidelim bakalım. Sakar bebeği takip ediyorum. Şöyle patatesimi yiyeyim. Hop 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 hop. Aa.
Patatesi çok severim. Ben patatesi her zaman yanımdadır.
Patatesi niye çok seviyorsun ki? Et var, şey var.
Çok, yok ben eti çok sevmiyorum. Patates çok tatlı, güzel.
Antrikot yiyecektik hani. Antrikota götürmedin bize.
Daha gidemedik ki. Ben niye olduğunu bilmiyorum onun.
Ha, ben de bilmiyorum ki Nusret diye birisi de varmış yani. Çok güzel et yapıyor diyorlar.
Aha! Ne var lan?
Aa, o ne öyle? Ev var burada.
Benim bu spawnerlar var burada. Dur gidelim.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ah, atladım.
Hop.
Allah!
Düştün mü Sakar bebek? Arkadaşlar Sakar düştü. <laughs> Noob arkadaşlar bu ya, ben pro diyorum da ama noob yani.
Ya yine düştüm ya.
Buradaki pro benim. Allah Allah nasıl düşüyor arkadaşlar?
He, sen tabi düşmüyorsun değil mi?
Ben düşmem.
Şimdi Allah!
Hop.
He, ne yapacağız burada?
Allah Allah ne oluyor canım bir. Aa öldüm. Arkadaşlar ne oldu öyle?
Buralar!
Geliyorum sakar bebek. Alev atıyor lan. Ana benden büyük. Allah. Geliyorum geliyorum. Allah. Şunları kıralım hemen, kıralım kıralım. Doğmasınlar. Hop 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 hop. Kırıldı. Tamam kırıyorum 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 sakar bebek.
Hızlı hızlı.
Tamam doğmazlar, onları da almamız lazım. Hop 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 hop.
Gel buraya gel gel gel. Kafana vuracağım, gel buraya, atla yiyorsun.
Allah.
Şöyle gel. Bu bir.
Alev topu atıyor ya. Aa at var burada.
Bekle, öldürüyorum bunları.
Allah Allah Allah, üç canım var. Ha, hepsini düşür. Kırdım kırdım kırdım.
Hı.
Tamam.
Öldürdüm bunları.
İki canım kaldı, iki mi canım? Aa öldüm.
<laughs> Noob noob noob. <laughs>
Ya nerede, ben senden daha proyum bir kere sakar bebek.
Ben bunları öldürebiliyorum. Gelin lan yiyorsa bana atın.
Yine bana atıyor, bana atıyor.
Alev topuna vur. Alev, alev topuna yumruk at.
Allah düştü. Yumruk mu atayım?
Allah evet.
Atayım. Şöyle tekrar duyalım.
Allah ben de öldüm. Gel gel bak, beni izle, beni izle bak.
Geliyorum.
Bak.
Ana geri atıyor.
Bak gebertim onu.
He öldü. Bunların adı ne ki? Aha bana atıyor. Gel buraya. Hop. Aa ters attı.
Bunlar.
Yine yine böyle. Boss mu?
Gel lan. Allah.
Allah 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 Allah. Ben eve girdim, eve girdim. Hop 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 hop.
Allah ben yine öldüm ya. Of.
Şöyle girdik. Aa yine öldüm.
Gel buraya. Allah geber lan.
Aha vuramadı.
Ölmedi.
Aa yine attı. Sese bakın ya. Nasıl ses çıkarıyor. Hop hop hop. Aa. Kaçıyor bir de.
Git lan buradan.
Hop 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 hop. Şöyle indim. Gelin lan buraya, gelin lan. Şöyle vurdum. Yine öldüm ya. Başka adaya gidelim ya. O adayı hiç sevmedim sakar bebek ya.
Nereye gidelim? Başka da yok ki.
Abi bir sürü ada var bak.
Aa buraya gidelim.
Nereye?
Buraya. Allah.
Allah. O zaman
Bunlar bizi hızlıca kır, hızlıca kır. Ben bunları koruyorum seni.
kırıyorum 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 kırıyorum. Hop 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 hop.
Gel lan Yusuf. Hadi. Gel buraya gel. Ağzını vurdum. Allah.
Ana düştü sakar bebek ya. Hep düşüyor.
Gel lan.
Bunlar bir ölmedi ya.
Atla Yusuf. Atla. Kafana vuracağım.
Bende otuz tane oldu şu an. Hop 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 hop.
Tamam çekiyorum, yeter yeter.
Tamam tamam. Hangi odaya gidiyoruz? Şu karşıya mı?
Buraya.
Tamam.
He.
Hemen çekelim şöyle hop. Tık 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 tık. Koydum, hemen hızlıca çekiyorum arkadaşlar. Hop.
Başka bir şey yok mu ya?
Çektim şöyle. Güzel.
Akşam oluyor zaten. Burası son yer olsun.
Aa gece zombiler doğar.
He.
Abo ne yapacağız?
Ağzımıza vuracak mı?
Arkadaşlar bize yardım edin. Biz nasıl şey yapacağız, buradan kurtulacağız?
Aa bu ne?
Ana.
Allah kör oldum. Lan ne oluyor? Aha.
Ben de basayım mı?
Nereye geldin?
Ana.
Gel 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 gel.
Ana nereye geldik biz?
Bu ne lan böyle? Burada ne var? Aa! Zırh veriyor.
Ana hazır verdi, giyelim. Giydim. <laughs> Ana geri geldik.
Bu ne? Burada şey buz aldım ben bir tane.
Ben nasıl geri geldim ha? Ha, aa, anam ne vuruyorsun bana ya?
Hoppa. Aa!
He.
Bu buzdan bir şey olmuyor. Kask verdi. Ben daha buz aldım. Başka ne alabiliyoruz?
E, buzu ne yapacağım ki?
Başka başka bir başka bir şey vermiyor.
Buzu buna atarsam ne olur? Böyle koysam bir şey olmadı.
Neyse yeterli ya. Hop ben gidiyorum.
Allah su oldu.
Ben gidiyorum.
Hadi gidelim gidelim. Allah.
<laughs> Akşam olmuş. Ben
Allah her tarafım ağrımış ya. Ne oldu bana ya? Anam ben burada mı uyudum? Ana ben burada uyumuşum. E nasıl oluyor bu? Tarlanın içinde mi yatılır ya? Arkadaşlar siz hiç tarlanın içinde yattınız mı? Yorumlara yazın. Ben yatmışım bakın. Suyum da gitmiş zaten. Yani bir suyum da yok benim. Şimdi arkadaşlar kömürümü kıracağım. Aa bakın ne geldi? Altın geldi. Oo pembe. Ana bunlar ne? Çok değişik şeyler geliyor. Oley. Şöyle yapalım. Neyimizi istiyoruz? Altınımızı. Aha chest gelmiş. Bunu atalım. Ee, chest'i nereye koyacağım? Bunun üstüne koyabilirim. Güzel koyarım. Yani bilirsiniz. Şöyle. Arkadaşlar ben artık tospiyim. Yani neden tospik olduk derseniz to- tospik olmak istedi. Canım ondan tospik oldum. Yoksa olmayacaktım. Neyse. Ee, buraları genişletelim. Evet şöyle koydum. Hemen diyorot koyuyoruz arkadaşlar. Diyorota bakın. Hop hop. İnekçiklerin yerlerini genişletmemiz lazım. Toprağımız var. Toprak önemli. Koydum. Ee, andezit. Andezit ne ki? Arkadaşlar ben bilmiyorum. Yorumlara yazın. Şöyle koyduk. Hemen buraya da koyalım. Aa bitti. Bu ne? Aa, her renkten yapıyoruz yani. Çok değişik bir şey olacak. Yine bitti. E, buzu, aa buz çıktıysa önemli. Buzu eritmemiz lazım. E, buz nasıl erir? Sıcak görmesi lazım. Mesela ben buzu bu ateşe koysam ne olur? Pişmedi. Nasıl oluyor bu ya? Buraya koyacağım. Tamam. Şimdi bir mantar yiyelim, canımız da olsun. Hop hop hop. Çok güzelmiş ya.
Buğdayımız var, kum var. Kumdan cam yapabiliriz. Isıtıp. Yani biliyorsunuz arkadaşlar, kumu ısıtırsak cam oluyor. Yani ben bilirim. Kum var, ölü boynuz bilmem ne. Yani değişik değişik bloklar ya. Başka neyimiz var? Granit. Bunu da koyalım. Şöyle koyduk. Hop hop hop. Genişlettik vallahi ya. Arkadaşlar siz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara da yazın. Yani nasıl bir video çekeyim? Ne tarz videolar seviyorsunuz? Ona göre videoyu çekmeye çalışacağım. Sakar Bebek'le de video gelsin mi? Çok beğendiniz mi? Onu da yorumlara yazın arkadaşlar. Yani ben beğendim. Çok keyifliydi. Çalışma masasından e, bir tane kürek yapmam lazım. Küreğimi yaptım. Hop yaptım hemen altın kürek. Allah, bu ne la? Ana! Kaplumbağa geldi, bana benziyor bu. Bakın arkadaşlar, aynı benim. Ana sen burada dur. Arkadaşlar arkadaş geldi, oley be. Evet kırıyoruz, yine altın geldi, oley, altını çok severim ya. Bunlar ne, yeni bloklar, güzel. Adamı genişletebilirim. Hop hop hop. Ya inekçik çekil ya. Arkadaş ya, inekçik geliyor hep önüme. Bu ne? Tamam kıralım. Hop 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 hop. Anam. Ana ahtapot ölecek. Ahtapot mu? Mürekkep balığı olması lazım. Yapacak bir şey yok. Ee, altınımı pişireceğim. Ee, demiri koydum yanlışlıkla. Oklar varmış bende ya. Aa öldü. Aa su gelmiş bana. Ben suyu mu almışım ki? Öyle suyu koyalım. Su önemli. Başka ne yapabilirim? Sünger. Allah Allah, sünger bile var ya oyunda. Hayret. Nasıl oluyor? Buraya koyalım. Başka? Bunlardan varmış. Mercan balığı şeyi ölüsü. Bunu da koyalım. Mavi buz. Allah Allah. Renkli buz da mı var ya? Ben bilmiyordum. Şöyle koyalım. Bunu da koydum. Başka ne var? Ee, chest var. Yine ben buraya koyayım. Başka elmas, kum. Kumu ısıtıp cam yapabilirim. Başka? Başka da bir şey yok koyacak. Ben bu kumlara gideyim koyayım, ısıtayım. Hop hop gidelim. Kaplumbağa da burada ya. Hemen ocağımıza demirimiz pişmiş. Altını bir pişirelim. Sonra kumumuzu pişirelim. Tamam. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Ee, bir pantolon yapmak istiyorum ben ya. Altın işi demirden e, bir pantolon hemen giyelim. Hop. Oo, Allah yakışıklı oldum ha. Bir de ayakkabı lazım da ayakkabı nasıl yapılıyor bilmiyorum. Yorumlarda belirtin.
Şöyle bakalım. Ne var? Koyu meşe kütüğü. Prizman bloğumuş. Prizmarin. Allah Allah, ilk defa duydum. Şöyle koyalım. Hop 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 koydum. Evet. Buraya da koydum. Bitti. Ee, başka ne bloğumuz var? Aa, blok kalmamış. Mavi buzu nereye koymam lazım? Yukarıya koysam erir mi? Ben bunu eritmek istiyorum ama. Allah, ateş yaksak eriyebilir. Ha, buraya koyalım. Peki çakmak yapsak işi olur. Çakmağın var mıydı ki? Allah, gidelim şöyle. Chatlerde. Ya çakmağım vardı galiba. Diyor nasıl yapılıyordu bilmiyorum. Andezit falan var da. Çakmağım yok galiba. Çakıl taşı lazım. Çakıl taşı da yere düşüyordu. Evet, yere düşüyor. Çakıl taşı da toplamadım. Arkadaşlar, çakmağım da yok. Ne yapacağım ben? Yine bu odunlardan verdi. Tamam, bu bloklar. Bak, genişletebiliriz. Hop, aha. Ateş mercan, mercan falan geliyor ya. Ben ne yapacağım bunları? Şöyle. Bizim altınımız pişmiştir. Hemen kumumuzu ısıtalım. Bunu da kıralım. Aa, altın geldi, güzel. Sünger geldi yine. Yine e, demir geldi. Kömür güzel. Şu kömürleri koyalım. Aha, bu ne la? Bu ne öyle? Ana. E, saldırmıyorlar bunlar. Bunlar beni koruyacak galiba ya. Koruyun beni, koruyun. Ee, böyle on tane de koyalım. Şu demiri de kıralım. Altını kırdım. Tamam, güzel. Kaplumbağa da yardım etmiyor arkadaşlar. Yani niye yardım etmiyor ki? Allah Allah. Ben o kadar getirdim bunu buraya.